Oyun Oyna Para Kazan kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, geçen gün tanıtmış olduğumuz The Ice Age nokta com adlı oyunla ilgili bir gelişme var. Ee, gelişme nedir? Hemen söyleyelim. Ee, şu an on ruble çekmek istiyorum. Deniyoruz. Bize diyor ki dahili hata, yöneticiye rapor edin. Bunun sebebini öğrendik. Şurada haberler kısmında yazmışlar. Ee, beş Nisan'da yayınlanmış. Ee, değerli oyuncular, projenin ikinci sezonu sona erdi. The Ice Age nokta com diye yazmışlar. Ee, yörümlülük, size yükümlülüklerimizi yerine getirmiş ve yüzde doksan rezervi geri ödemiş bulunmaktayız diye, e, proje kapandı diye yazmışlar. Zaten üçünde de, e, bunun sinyalini vermişler. E, para, e, rezervde para varsa çekebilirsiniz diye, yoksa çekemezsiniz diye. Bu siteye yatırım yapmıyoruz artık. Bu site kapandı. En azından dürüstler, haber veriyorlar. Diğer siteler gibi, e, kapatıp gitmiyorlar. Kapatacaklarını haber veriyorlar. Yatırım yapmayın diye de belirtiyorlar. Bunu belirtmek istedim. The Ice Age nokta com'a yatırım yapmayın. İyi günler.